Rüyada bülbül görmek. Rüyada bülbül görmek, rüyada bülbül görmek bazı rüyalar gibi çeşitli manalara çağrışımlar yapar. Bülbül kuşu bazen zengin bir kadına işaret eder. Kimi zaman da bülbül rüyası çok malı olan bir adam olarak tanımlanır. Rüyada görülen bülbül kuşu yakınlık gösteren fakat yüz vermeyen genç bir kız anlamına da gelir. Ayrıca Kur'an okuyan bir çocuk olarak ifade edilir. Kimi zaman bir sevgiliye, kimi zaman da çile çeken, yüz bulmayan aşığa işaret sayılır. Rüyada bülbül görmek, düzgün konuşan, doğru sözlü, isabetli görüşleri olan bir arkadaş demektir. Kişinin rüyasında bülbül görmesi, güzel sesli, akıllı, ileride hafız olacak bir evlada sahip olacağına da işarettir. Rüyada Hint bülbülü görmek. İslami rüya tabirlerinde rüyada Hint bülbülü görmek, zengin bir kimseye veya şakacı ve güzel konuşan bir kadına işaret eder. Bazen Hint bülbülü görmek, türkü ve şarkı söyleyen, müzik aleti çalan bir kimseye işaret eder. Rüyada beyaz bülbül görmek. Beyaz renkli bülbül görmek, mal sahibi zengin bir erkeğe yahut neşeli zengin bir kadına işaret eder. Bazı tabirciler bülbülü Kur'an okuyan bir çocuk veya bir oğlan çocuğu ile tabir etmişlerdir. Rüyada bülbül yakalamak. Yetki ve makam sahibi bir kimsenin kendi kafesinde güzel sesli bir bülbül olduğunu görmesi, akıllı ve tedbir sahibi bir danışman ve yardımcıya işarettir. Rüyada bülbül almak veya kendisine bülbül hediye edildiğini görmek, güzel sesli, akıllı, etkili konuşan bir evlat ve arkadaşla yorumlanır. Güzel, sevinç, mutluluk verecek bir haberdir. Rüyada bülbül ölmesi. Evindeki bülbülün öldüğünü veya uçup gittiğini görmek, evlat veya arkadaşından ayrılmaya işarettir. Ölü görülen bülbül, şarkıcı kadın ve erkeklere bülbülün ölmesi, dili yüzünden sıkıntıya düşen insana delalet eder. Bülbülü kafesinden çıkarıp azat ettiğini görmek, yüreğinde sıkıntı varsa geçeceğine, bir hastası varsa iyileşeceğine, bir sevdiğinden haber alacağına işarettir. Bir bülbülü kafeste görmek, evinde mutlu bir hayatı olduğu anlamına gelir. Bazen kafeste bülbül görmek, dili yüzünden sıkıntıya düşmüş bir insana işaret eder. Rüyada bülbül sesi duymak. Bülbül ötüyorsa sevdiğinizle ilgili bir haber alacaksınız. Rüyada bülbül güzel, sevinç, mutluluk verecek bir haberdir. Bülbül şakıyorsa sevgiliyle ilgili bir haberdir. Rüyada bülbül görmek iyi konuşan, güzel sesli, güzel sözlü bir çocuğu Bir rivayete göre de böyle bir arkadaşı olacağına delalet eder. Bülbülü öterken dinlemediğini görmek müjdeli bir haber alacağına alamettir. Rüyada bülbül yemek. Bülbül eti yemek miras demektir. Ebu Said el-Vaiz'e göre rüyada bülbül etini yemek zengin bir adam veya zengin bir kadın veya Kur'an'ı ezberlemiş bir evlat olarak tabir olunur. Bir başka rüya tabirinde görüşmek ümidiyle hoşça kalınız.